Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warship videosu da birlikteyiz. Bugün hani bayağı bir ben de maç, maç yapıyordum biraz önce, Kri'yi deniyordum işte bizim e, Endonezya gemisini. Endonezya gemisi maalesef ki şeyleri görmüyor, yani karşı tarafı görmüyor. Bizim Julia'lar denk geldi tabi, bizim yok ettiler anında da. <laughs> Ben tabi e, Julia olsun, kim vardı? Master vardı. Diğerlerini göremedim zaten. Ben kimseyi görmedim ki. Ben sadece öldüğümü gördüm. Güzel oyunda, hepsinin eline sağlık. Buradan videoyu izliyorsanız hepsine selam olsun. E, bir baktım ben onlar bir şeyler yazacaktım ama o anda pek bir şey yazamadım. Herkesin eline, eline sağlık yazdım, bir ara gitmedi ama maçı zaten ben öldüğümü ölmediğimi falan hiçbir şey görmedim. Sadece tek gördüğüm şey öldüğümdü. Bir Kri'yi deniyordum ama Kri tabi uzak mesafeyi çok iyi görmüyor. Onu, bunu daha sonra deneriz yine. Zaten bunun bir oynanış videosu var. Bugün asıl şey dediniz. Abi sen Veliky'yi unuttun mu? Vallahi Veliky'yi unutmadım. Ee, hani bayağı da şey, ne zamandan beri kullanıyorum ben bunu. Ee, Veliky'yi hmm, oyun ilk çıktığı zamandan beri kullanıyorum. Yani o Veliky'yi kullanmayı seviyorum ben zaten. Veliky'de yani bir sıkıntım yok. Şöyle söyleyeyim. Hemen geçelim arkadaşlar buralara. Ben şuradan bir bilgisayar ayarı yapıyorum da. Ee, tamam, onu da ayarladık. Güzel. Tamam. Şuradan bir ayar yapayım arkadaşlar. Yani Veliky'yi bayağı da beri kullanıyorum. Yani Veliky'yi ama dediğim gibi birkaç geçen sezon, e, geçen ay hiç videosunu çekmemiştim herhalde. Ee, yani dediğim gibi geçen ay pek video çekmemiştim. Şimdi bir ayar yaptım. Bir video yayınlamıştım arkadaşlar. Video bir yere takılı kalmış. Kart eklemeyeceğim şimdi. Onu da eklemeyeceğim. Kontroller devam ediyor. Evet. Onu devam ettik. Videonun görünürlüğü liste dışı olsun. Tamam. Bundan sonra ben gönderirim. Şimdi gelelim Veliky'ye. Veliky'yi nasıl kurdum? Veliky'ye bir Moskit taktım arkadaşlar. Bu yeni gelen füzemiz. Monarch takılı. Onu Monarch'ı sökelim. Üzerine takabiliriz. Başka böyle e, Mark yetmiş biri takabiliriz. Şöyle uzun Oerlikon. Oerlikon güzel gider ona. Oerlikon takalım.
Hem hava hedeflerini vururuz. Rubu iki bin beş yüz zaten olacak. Torpidomuzu da ne kullanalım? Torpidomuzu bu sefer şey, yine saptırılmayan torpido Tiger Shark kullanabiliriz. Ya da biz bu sefer eğlence olsun diye Akya takalım. Akya da olur. Akya hem daha hızlı oluyor. Daha da efektif bir torpido. Kendi bizim Türk torpidomuz. E, Merlin'imiz var. Gökdenizler var. İki hava savunma sistemimiz. Bir şöyle bir maça girelim bakalım neler olacak. Ben de hani merak ediyorum. Belki ne zamandan beri kullanmadım. Son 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 torpidoyla falan bir bakalım. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bir görelim hep birlikte. Şuradan şu videoları da ben bir atayım. Heh. Şimdi bakalım Veliky nasıl? Daha bizim Veli, Veliky eskimez ya. Veliky bizim hani hani bayağı da güzel videolarımızdan biriydi. Pardon, güzel gemilerimizden biri. Güzel videolar çıkarıyordum ben bununla. Ama gerçekten güzel videolar, Veliky ile çok güzel videolar yapmıştım. Hele ben ilk videolarımızı Agis'le yapmıştım. Daha sonra Veliky ile yapmıştık. Şimdi daha yeni gemilerle yapıyoruz. Zaten etkinlikler falan da gelir yakında. Daha güzel olur. Bu belki çıkması. Bir torpido at-, atabilir miyiz acaba? Moskitler gerçekten iyi vuruyor bu arada. Kri'di mi o? Evet, o Kri gemiyi göremedim buradan. Önümüzde kesin bir denizaltı var. Kopteri götürüp göndermemiz lazım oraya. Evet, gördük onu. İlk şey torp, kendi torp, onun torpidonu saptırmak, kendi torpidomuzu yollamak. Bizim gemi de bizim önümüze geçmesi çok güzeldi. Yani belki olunca pek ben şeyden korkmuyorum. Mesela torpidolardan, şey, pek denizaltılardan korkmuyorum arkadaşlar da.
Ama ben şu an tek korkutan şey yanındaki gemi. Yani bak benim torpidolarımı da engelliyor. Ben siz olun bu arkadaş gibi sen torpidoları engellemeyin. Ya benim attığım bütün torpidoları engelledi. Ya benim önüme ne geçiyorsun ki? Bak benim silah onun yüzünden sıkmıyor. Ay ben. Arkadaş ya geçti geçti önüme, neyse. Peki ne yapmak istiyorsun şimdi? Hadi yap bakalım ne yapmak istiyorsun sen? Neyse. Kötü oynamadık ama çok önümüze geçti orada. Evet. Tekrar bir maça girelim. Bazen evet böyle engelleyen arkadaşlar çıkıyor ya. Ne yapalım arkadaşlar, hayat böyle diyelim. Bir kutup sonuna gidelim bakalım. Hmm, uçaklar geliyor. Onları aldık. Ee, ha, torpido sandım ben bunu. Yani helikoptermiş. Bir saniye. İkinci uçağı da aldık. Üçüncü uçağı da alabilir miyiz? Bombardıman uçağı gibi. Nerede? Ben burada. Tamam, onu da aldık. O da güzel. Devam edelim. Bu arada etkinlik ne zaman gelecek diye soruyoruz. Etkinliği genelde bakmak hani şey kolay. Oyun içindeki yani diğer etkinlik bitince geliyor. Ona hemen bir şimdi biraz sonra bakayım. Ben de merak ettim. Ee, önümüzdeki gemiyi göremiyoruz. Beni ha dur bu. Enterprise'miş. Nasıl gelelim ateşleyelim. Akya'nın en sevdiğim tarafı da hızlı dolması. Zaten tık diye doluyor. Gayet de güzel oluyor. Hı, evet. Şimdi burada ne var? Kilim var. Kilimi çok açılmayacağız. Çok açılırsak önünde diğer hedefleri, diğer, diğer kişiler de bizi vurabilir.
Hasar attık ama devamı gelmedi. Dur bakalım şöyle yapalım. Tamam, onu aldılar, o da güzel. Bir de Kree ile oynayalım en son. Ee, bir de videomuzu bitirelim. Yani pas gemisiyle oynayalım. Yani Veliky'yi sordunuz. Veliky'yi oynamayı seviyorum ben. Zaten Veliky hani yani Veliky'den vazgeçmek gibi ben bir düşünce asla ve asla yok. Veliky yani can. Yani benim göz, benim ilk göz ağrım bunlar. Yani Agis olsun, bu olsun. Çünkü oyunu, yani oyunu onlarla sevdim. Yani en çok onlarla oynadım ben bu oyunda. Tabii şimdi Kirov geldi. Kirov'un da tabii şeyleri farklı. Şimdi bakın ben şunu bir torpidonu vuruvereyim biraz fazla hasar alsın. Şimdi ne var burada? Denizaltı var. Akya onu bitirebilir mi? Bitirir. Burada şimdi tek en büyük avantajımız şey var. Ee, bir Akya torpidolarımız var. Bir de Ruby iki bin beş yüz var. Hızlı hızlı dolduracağız. Hızlı sıkacağız düşmanı. Denizaltıyı da aldık herhalde. Güzel. Denizaltı da aldık. Başka diğer gemi var değil mi burada? Tamam. Denizaltı onu kovalıyor. Açığa çıkarsa onu biz alalım. Dur bakalım, D bir tane çarptık ama. Bakalım kimde kalacak. Hop. <laughs> Herhalde gitti, daha, daha çarptı herhalde. Ama güzel maçlardı hepsi. Hepsi bir eğlenceli maçlardı. Gayet de hasar bir milyon altı yüz hasar verdik. Gayet de güzel olmuş. Herkesin eline emeğine sağlık. Daha ne olsun. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz böyleydi. Ee, bunun haricinde zaten şurada e, korkunun derinlikleri ve e, altın avı etkinliği devam ediyor. Buradan bir bakarsınız çıkarmaya. Altın ama çok altın basmaya gerek var mı diye soracak olursanız benim için, yani ben şahsen söylüyorum. Yani şu an için gerek yok. Altınlarınızı bir saklayın bakalım. Yılbaşına, yılbaşına az kaldı. Allah nasip ederse biliyorsunuz bir buçuk ay, e, iki ay sonra zaten yılbaşı.
O zaman gemiler indirime girerse altınlı gemi ya da altınlı ekipmanlar falan alırsınız. O, o dönemde altınlı gemiler falan indirime giriyor. Oradan daha da rahat alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama kasarız abi, ben altın avından bir şeyler çıkarabilir miyim derseniz deneyebilirsiniz. Bu tamamıyla kendi kararınıza kalmış. Belki de videomuz böyleydi. Ee, item, item seti olarak da bunları deneyebilirsiniz. Ben gayet en çok sevdiğim item seti zaten bu şekilde. Gökdenizler gayet güzel iş yapıyor bu arada. Onları da pazardan alabilirsiniz. Bu arada diğer etkinliğin gelmesine ne kadar süre kalmış? Aktif olduğu süre üç gün diyor. Yani ölüm maçının bir üç gün dört gün sonra falan etkinliğimiz bizimle olacak muhtemelen şu an için hesaba, yani bu şu anki hesaba göre öyle. Yani ne zaman gelmiş oluyor? bir, iki, üç e, aslında tam o arada etkinlik geliyor. Hmm. E güzel olacak deseniz arkadaşlar, bayağı da güzel olacak. Yani üç gün sonra etkinlik bizimleyse e, Cuma, Perşembe, Cuma günü falan bizimle olacak etkinlik. Tahmini o civarda. Perşembe günü, Cuma günü on iki etkinlik bizimle olacak. Belki başka bir etkinlik de gelebilir ama bilmiyorum. Bir Kara Cuma etkinliği var ama şunun en azından bakın bu etkinliğin içindeki şurada kuponlar Kara Cuma etkinliğinde kullanılıyor. Ona göre oradan bakarız. Evet arkadaşlar, Modern Warships videomuz da böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.